Kurtulmamız lazım.
Ömer bizi bulana kadar dayanmaktan başka çaremiz yok Didem.
Ya bulamazsa?
Muhakkak bulacak. Senin güçlü olman lazım. İyi misiniz? Senin ne işin var lan burada?
Ömer'le sizi kurtarmak için bir plan yaptık.
Aferin. İyi plan yapmışsınız.
Abim?
Bilmiyorum Didem. İzimizi kaybettirdiler.
Birini indirecek.
Burada kimi indirecek Fuat?
Anlamanın bir tek yolu var.
Tatar'a tetiği bu parmaklarla mı çektin?
Yaşamak istiyor musun? O zaman uslu uslu söylediklerimizi yapacaksın.
Boris'le anlaşıp babamı vuran, Boris'i ortadan kaldırmaya karar vermiş.
Ben de emri Boris'ten almıştır diye düşünüyordum. Haine çalışıyormuş demek.
Madem yaşamayı seviyorsun, konuşmaya başla. Babamı vurma emrini kim verdi? Konuşursan ibreti alem olsun diye sadece tetik parmağını keseceğim ve yaşamana izin vereceğim. Konuşmazsan ağzına sıkarım. Ne diyorsun lan?
G başlı.
Berrin'i karıştırmayacaktın.
Ailemi bulaştırmalarına izin vermeyecektin o zaman.
Seninle buluştuktan sonra Turgay'ı takibe aldılar. Senin bizimle bağlantını çözmeye çalışanlar var. Ortaya çıkarırlarsa sonucunu biliyorsun değil mi?
Ne olur. Beni öldürürler. Beni öldürürler ama ailemi rahat bırakırlar. Anladın mı? Peşimizdekiler kim?
Amerikalılar. Brett McGill. En tehlikeli adamları. Geçmişten görülecek bir hesabı var.
Hesap günü geldi o zaman. Enver Bey. Hesap günü geldi. Önce ailemi kurtaracağım. Sonra onlar için mi, bizim için mi bilmem ama birileri için hesap günü geldi.
Bozdoğanların düzenledikleri kirli oyun başlamadan yerlerini tespit etmemiz imkansız. Belki de boşuna deşifre olmama neden oldun.
Neden?
Derin web denen bir ağdan yayın yapıyorlar. Oyunlar başlamadan önce yayına girmedikleri için yer tespiti yapamıyoruz.
Demek ki boşuna değilmiş. Öyle değil mi Enver Bey? Sevdiğim birini kurtarmak için fazladan sana verilecek birkaç dakika için hangi bedeli göze almazsın?